Evet sevgili dostlar, altıncı bölümde sizlerle beraberiz. İnsan kainatın özetidir e, diye bir söz var. Mevlana e, Celaleddin Rumi'den duyduğumu zannediyordum ama daha sonra okuduğum birçok yerde daha önceleri de bu söz söylenmiş. Zaten e, dünyada, evrende hatta söylenmemiş söz yoktur diye de bir tezim var benim. Ama biz birilerinden ilk defa duyuyoruz veya duyuyoruz, unutuyoruz falan. Neyse, her durumda gerçekten de insan kainatın özeti diye düşünüyorum ben de. E, tabii bu özet e, belli bir kiloya e, sıkıştırılınca, kaç kilo olursa olsun yani, düşünün evren e, yani elli kiloya da sıkıştırılsa, yüz elli kiloya da sıkıştırılsa, iki yüz kiloya da sıkıştırılsa evren bu yani. <laughs> Efendim, e, o sıkıştırılma sonucunda e, o ölçüde, ölçüde de e, karmaşıklaşıyor. İnsanın karmaşıklığı da bir anlamda o yüzden yani. Gerçekten evrenin tüm özelliklerini, gördüğümüz, görmediğimiz tüm özelliklerini insan e, vücudu, insan bedeni kapsıyor. Ee, örneğin hani e, topraktan geldik toprağa gideceğiz deniliyor ya, topraktaki tüm ham maddeler bile, bulunan ham madde diyorum, bütün maddeler bile insan vücudunda mevcut. İnsan vücudunda yani e, şöyle söyleyeyim, altından gümüşe kadar <laughs> tüm mineraller, madenler efendim hepsi var. Olmayan yok. Yok yok insanoğlunun iç, içerisinde. Efendim e, hem insani hem hayvani özellikler var tabii. Sizin artık e, genetiksel taşınımınızla birlikte daha sonra çevre etkileri ve işte eğitimle falan filan da e, insani özelliğiniz mi daha ağır basacak, hayvani özelliğiniz mi daha ağır basıyor? E, öyle bir şekillenme meselesi var. Ben de tabii özetlerden bir tanesiyim yani e, <laughs> efendim. Ve insan olan özetlerin hepsi de kendilerini bir şey zannederler ama hiçbir şey değilizdir aslında yani. O da kesin yani. Hakikaten hiçbir şey değilizdir. Efendim neyse ee, ama hani e, bu geldik, bir şekilde geldik. Tabii niye geldik, niçin geldik e, sorularını da mutlaka zaman zaman kendimize sormamız lazım. Yani Hiçbir şey nedensiz olmaz yani. Bizim de bu dünyaya gelişimizin mutlaka ve mutlaka bir nedeni vardır yani. İşte o nedeni arayıp bulmak ve o neden üzerine çalışmak, eyleme geçmek de çok önemli. Ona göre sırlar alemi dediğimiz yok oluş diye bir şey düşünmek istemiyorum yani efendim. Yok oluş olmadığına göre işte o sırlar aleminde de bu dünyadaki çalışma, çaba, gördüklerimiz, yaşadıklarımız, eğitimlerimiz sonucunda tabii mutlaka bizlere de bir <laughs> görev verilirken bunlar değerlendirilir diye de düşünüyorum. Bu arada bu söyleşilerimin asıl amacı da işte dediğim gibi şu ana kadar yaşam yokuşunda bir savaş verdik. Bir dolu tecrübelerimiz var efendim, artılarımız var, eksilerimiz var. Ve çok kitap var yani. İnsan bir kitap fuarına gidince veya bir kitap evine gidince hangi kitabı alayım diye efendim şaşırıyor ve gerçekten seçim zor yani. Ben de öyle bir kitap olsun istedim ki veya öyle bir söyleşi, öyle bir anlatısı olsun istedim ki işte yazılmış, söylenmiş, kişisel gelişim kitapları dahil yaşamın bir takım efendim unsurlarını kapsasın. Böyle işte bütün yazılmış olan eserlerinde adeta bir özeti olsun <laughs> yani efendim. Tabii öyle olunca bu söyleşilerde veya kitap olarak bastırsak bile bu kitapta hoşlanmadıklarınız olabilir efendim, ama mutlaka başkaları da hoşlanıyor olabilir. Yani hepsinden sizin hoşlanacağınız diye bir şey yok yani. Anlamsız bulduklarınızı başkaları anlamlı bulabilir efendim. Sizin anlamlı bulduğunuzda başkaları anlamlı bulmayabilir. Yani insanoğlu zaten öyle. Tabii yani söyleşilerimden veya kitap olarak bastırdığım zaman ondan efendim memnun olmayanlar tabii ki olacaktır ama memnun olanlar olsun isterim ve memnun olanların da yaymasını, yaygınlaşmasını arzu ederim tabii. Yaratıcı evreni yaratırken evrende kendisinden en fazla özellikler verdiği insanların da e, mutlu olanı var, mutsuz olanı var. Şimdi e, tabii bir düzen var bu evrende de, bir sistem var. E, biz de mümkün olduğunca ona uyarak e, Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ben söyleşilerimde dedim ki I Q'su ve E Q'su kaç olursa olsun herkes kendinden bir şeyler bulsun yani söyleşilerimde. I Q derken işte zeka seviyesi, E Q'de duygusal zeka seviyesi oluyor. Tabii bazılarının zeki oluyor ama duygusal olamayabiliyor falan. Yani dedim ya, insanoğlu karmaşık ve karışık. Şimdi marifet burada kendinize uyanı, uyacak olanı bulup bilip okuyup yazıp uygulamakta fayda var diye düşünüyorum. Tabii sizin için önemli olan bir konuşma bölümünün bir yerde hemen yazmak, not etmek falan da hoş olur. Şimdi benim söyleşilerim bir anlamda ilaçların birlikte, bir dolu ilaçların birlikte verildiği bir reçete gibi. Bunların içinde acısı var, tatlısı var, tuzlusu var. <laughs> Aç karnına, tok karnına günde bir, iki, üç kere alınması gerekenler var. Benim söyleşilerim de öyle yani. <laughs> Eşref saatinizde okumanızda yarar olan bölümler var tabii. Efendim, e, tabii kendinizi bildikten sonra da e, bütün e, bu söyleşiler içerisindeki söylediklerimi efendim sizler değerlendireceksiniz. E, zamanını, zeminini sizler e, ayarlayacaksınız. Yaşam böyle bir dolu aynılıklarla geçmemeli. Yani yaşamınız monoton olmamalı. E, bizim e, dinimizde de mesela inançlarımızda bir günü diğer gününe benzeyen bizden değildir diye de bir söz vardır. E, bu çok da önemlidir yani. Hakikaten insanın bir günü aslında diğer bir güne benzememelidir yani. Derya içindedirler fakat derya içinde olduklarının farkında değillerdir demiş mesela Mevlana Hazretleri. Ee, bu dediği tabii e, hani derya içinde olup da derya içinde olduğunu bilmeyen balıklar hemen aklımıza geliyor ama burada e, balık yerine kendimizi de koyabiliriz. Yani bir, bir şekilde e, gerçekten e, biz aslında evrende bir derya içindeyizdir ama e, maalesef balık yerine B harfi olmayanlardan da olunabilmesi çok mümkün ve onlardan da çok var yani. E, işte bir şekilde kendimizi yetiştirerek bu e, sohbetlerle, okumalarla efendim e, B'si olmayan balıklardan olmamaya gayret edeceğiz. Yaşam yokusundaki savaş e, bunu gerektiriyor ama insanoğlu hep unutmaya meyyal oluyor. Derya içinde olduğunu unutmaya çalışıyor. Ben onu hatırlatmaya bir anlamda soyundum ve herkese herkese uyanın diyorum, uyanalım diyorum, kendim de dahil uyanalım diyorum. Çünkü ne kadar bu dünyada uyursak uyuyalım, sırlar aleminde kesinlikle uyanacağız. İster istemez uyanacağız ve ak mı kara mı belli olacak ama tabii geriye dönüş olmadığı için <laughs> hikaye sakat. Neyse, siz bana diyebilirsiniz ki ya hikayeyi bırak, önü arkası geçmişi geleceği yok bu işin falan. Neyse o falan, neyse koyuz. Ee, An bu an, dem bu demdir diyorsun e, diye düşünebilirsiniz ama tabii kabul etsem bile e, senin o anlarının aslında en iyi anlar olmasına çalışıyorum sohbetimle. Yani kendi aklımca ve fena da herhalde yapmıyorumdur diye düşünüyorum. <laughs> Fena mı olur olmaz artık yine siz değerlendireceksiniz. Güneş olsun da ısıtmasın değil mi? Güne, e, güneşin varlığı bir kere başlı başına bir güzellik yani. Susuz da olmuyor ama ha, <laughs> yağmuru da sevmiyorum ama e, aslında yağmuru seviyorum da e, o kapalı, kasvetli, bulutlu havaları sevmiyorum. E, niye derseniz sevgili dostlar, öyle kapalı havalarda falan insanın e, daha hüzünlenir falan ya, hani e, gün batarken de öyle hüzünlenir. İşte çok daha önce bahsetmiştim. Epifiz denen e, organımızdan diyelim bir anlamda e, efendim melatonin salgılanıyor. Melatonin de insanı böyle bir melankolik yapar. Aynı zamanda uyku hormonudur tabii. Olması gereken bir hormondur. Ee, yani e, yağmuru sevmek lazım e, kesinlikle. E, ha, ama yağmur altında durmayabilirsin yani. Birçokları da bayağı sever. Çünkü dertleri zevk edindim, ben de neşe ne arar diye şarkılar <laughs> söyleyerek böyle ve yani içip içip ah ne olacak bu dünyanın hali diye <laughs> böyle hüzünlerden zevk alan insanın mazoşistik bir yanı da yok değildir yani, ama çok fazlası da gereksiz, ona da dalmamak lazım. Ee, ben nehirleri, gölleri, ille de denizleri seviyorum ama e, denizler deyince de ille de İstanbul Boğazı'nı seviyorum yani. İstanbul bir kere zaten içinden deniz geçen şehir ve üstelik iki kıta e, arasında ve üstelik <laughs> efendim e, üstten efendim Ege'ye, Akdeniz'e akıyor. Alttan e, e, Karadeniz'e doğru bir su akıyor. Aman Allah'ım, işte bir eylem, bir hareket, bir devinim. Tamam mı? Böyle e, onun için yani e, de e, ayrıca sevilmesi gereken, yani eylem içerisinde bir e, boğaz, eylem içerisinde bir deniz. E, altmış sekiz kuşağının özelliğidir belki de. Ben eylemsizliği kesinlikle hiç ne se- seviyorum ne de kabul ediyorum yani eylemsizlik. E, böyle e, hoşuma gitmeyen bir olaydır ve her durumda e, insanlar bir gariptir tabii yani. <laughs> Güllere evet der insanlar, dikenlere hayır der. Halbuki e, gül kendini korumak için e, dikeni var, gülün kendini koruması için. E, e, gülü seven dikenine katlanır diye de klasik bir söz var ya yani. Neyse, her durumda güneş olsun ısıtmasın ama yağmasa da gürlesin, razıyım diyorum sevgili dostlar. Bir de elinize batmayan dikene de diken denmez tabii yani. Dikenlerin e, Arka yüzüne bakmak lazım. Ya bu niye falan var diye mutlaka önemli bir hikmete e, muhafızlık ediyor işte. Güle muhafızlık ediyor. Sevgili dostlar, e, güneş batarken karşı tepedeki evlere bakarsanız e, camların altından olduğunu görürsünüz. <laughs> Aman Allah'ım. Altın e, tabii insanın içini bir hoş eden metal. Ee, ama koşup yanlarına gittiğiniz zaman bildiğiniz cam olduğunu görürsünüz. Ee, tabii güneş aslında e, bizi aldatmıyor orada. Ee, biz kendi kendimizi aldatıyoruz. Derken on iki dakika, on üç dakika olmuş. Burada bitirelim. yedinci bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.